Allah Celle ve Ala öyle buyuruyor. El-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'dil adu. Kıyamet gününde bütün dostlar birbirlerinden kaçacaklardır. Evet, yevme yefirrul mer'u min ahihi ve ummihi ve abihi ve sahibetihi ve benihi. Allah başka bir ayeti kerimede haklarında öyle buyuruyor. Öyle bir gündür ki kişi kardeşinden, öz kardeşinden kaçar. Anasından, babasından, hatta namusuna bile sahip çıkamaz. Öyle bir gündür. Herkes kendi nefsi nefsi der. Onun için bütün arkadaşlar birbirlerinden kaçacaklardır. Aman aman kimse bilmesin bununla bir irtibatım vardır. Bir gün bununla kalmışım, bir gün bununla bir yere gitmişim, bir gün bir yerde burada oturmuşum, bununla bir çay içmişim, bununla bir muhabbet etmişim. Aman kimse bilmez. Fakat illel muttakin. Allah Zülcelal Azze ve Celle diyor, İlla takva üzerinde, Allah'ın muhabbeti üzerinde, rahmeti ilahi çerçevesinde birbirlerine dostluk yapanlar, arkadaşlık yapanlar bunlar ayrı. Allah rızası için dünyada birbirini sevenler, birbirini böyle ziyaret edenler, bir araya gelenler bunlar hariçtir.